Bakın bakın. Benim hacker olduğumuzu olduğumu mu bilmiyordunuz değil mi? Bakın Bitcoin'ime. Bakın. on altı bin on altı. Kıskandınız mı? Tabii ki hayır. Ha. Oh. Oh. Hadi bakalım. Hangisiydi o ya? Ha? Hayır, bu değil. Ee, bu da değil. Hangisiydi o? Ah. Bu. Tamam. Şuydu. Ee, bunu şuraya koyalım. İzin versinler bize. Ah, bu değil. Bu girişi reddediyor. Hayır, bu da değil. Um, bu ne oğlum? Ah, bu da değil. Hangisiydi ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Ben şunu açacağım. Şunu açacağım ben. Dur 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 dur. Hangisiydi o? Sıfır değil mi? Evet, bunu diyordum. Bir de aynen bunu açmaya çalışıyordum. Bütün tehlikeli şeyleri. Ah, açtım. Azıcık kod yazalım. Olmadığımı sanıyordunuz değil mi? Bakın. Bakın burada ne yaşanıyor? Adamı kim? Burada ne yaşanıyor? Dur şunu çekelim. Burada ne yaşanıyor? Soygun. Adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksınız ki soymayacaktı. Tarıkta bir tane polis. Ne iş arıyor burada? Üç tane, dört tane, on tane on. Oğlum burası hastane. Hastane mi lan bura? Dur bakayım. Dur bakayım lan.
Aa, burada da bu kaç. Bunu dur. Bunu izleyeyim de yanındaki fotoğrafı ben bir inceleyeyim. Hmm. Evet arkadaşlar. Burası hastane. Hastanede siz iki üç güvenlikle olacak mı sanıyorsunuz? beş altı güvenlikle olur oğlum o. Evet. Bu da master kulaklık. Kulaklık oyunlarda hile yapıyorum. Makro var bunda. Beni sinirlendirmeyin ha. Alayınıza basarım. O şey dedi ama. Şimdi silelim şunları. Kaç olmuş bakalım. Şu dursun. Bakalım artık. Dünyaya bakalım. Zombi virüsü var mı? Aa, yok. Bir de son olarak Bitcoin'e bakalım da ondan sonra bitirelim. Şu anlayalım. Hadi bakalım. Coin miner. Hadi bakalım. Nerede bu? Nerede oğlum? Nerede lan bu? Ha budur. Alınmıyor. Açacağız biz. Evet şöyle uzaltayım da. Aa. Şimdi Bitcoin. Miner'ım nerede ya? Ananı satayım. Burada da değil. Nerede oğlum, kayboldu. Oğlumlar bir çalsanız. Sizi öldüre koyarım vallahi billahi. <laughs> Abo. Dur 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 dur. Dın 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 dın. Çok iyi olur lan. Düşünsene de. Evet, bitirdim.